Makinemiz Transpak iki yüz bir modeli, zincirli sistem. Gayet temiz. Çok az kullanılmış bir makine. Şöyle içinde gösterelim. Zincirli sistem. İçinde şu şekilde gösterelim. Hiçbir arızası yok. Tüm bakımları yapıldı. Makinemiz çalışır vaziyette. Denemesini yapıyoruz. Yuvasına şöyle sokuyoruz. Sıkıyor, yapıştırıyor, yenisini veriyor. Sıkılık ayarları çalışıyor. Şimdi tekrar deneyelim. Çember mesafesi ayarlanıyor. Gördüğünüz gibi makinemiz satışa hazırdır.